Merhaba teyze.
Merhaba Sarı Ördeğim. Sana harika haberlerim var.
Ay, yoksa okuldaki iş oldu mu?
Evet, haftaya başlıyorum. Yeni İdari İşler Müdürünüze merhaba deyin.
Süper.
Tebrik ederiz Füsun teyze.
Hayırdır kızlar, bir yere mi gidiyorsunuz?
Evet Füsun teyze. Çocuklarla buluşacağız biz.
Sen de mi gidiyorsun Sarı Ördeğim?
Yok teyzeciğim. Ben bir Teoman'a bakıp geleceğim. Biraz kalbini kırdım galiba.
Teo mu? Aslında vereceğim diğer haber biraz onunla ilgili.
Ne haberi teyze?
Teoman daireyi boşaltmış.
Boşaltmış mı?
Evet, kapıcı söyledi. Ben de emlakçıyla görüşüp orayı kiraladım.
Aa, süper olmuş ya.
Artık yatağına kavuşabilirsin Cemre'cim. Evet kızlar, artık işim olduğuna göre kendi başımın çaresine bakabilirim. Hem siz de rahat edersiniz. Üstelik komşu olacağız. Gülçin, sen bir şey demeyecek misin?
Mm.
Anlamadım.
Karar ver artık kimi daha çok sevdiğine. Kararsız olma, sen üzme herkesi. Kalbinde kim var, o mu yoksa ben miyim? Bilmek isterim, yolumu çizeyim. Sen de üzgünsün bu hayattan, hem de nasıl. Bir kalpte iki kalp nasıl yaşanır? İki kişi seven iki defa ölürmüş. Bir kalp yalnız bir kalbi düşünürmüş. Ah sen üzgün, ah ben üzgün.
Yasemin, ya şu bursu sen kazanırsan?
Yoksa bursu kazanmamı istemiyor musun?
Mesele isteyip istememek değil. Mesele kazanırsan Amerika'ya gidecek olman. Sen gideceksin ve ben burada sensiz kalacağım. Yani nefessiz, hayatsız, hiçbir şeysiz. Sen yoksan benim olmamın ne anlamı var ki?
Korkut. Eğer kazanırsam sadece 3 ay sürecek biliyorsun. Hem sen de kazanabilirsin.
Ben kazanırsam bursumu sana vereceğim Yasemin. O yüzden aslında teorik olarak benim de kazanmamam gerekiyor.
Korkut ne olur yapma. Sen de biraz herkes gibi olsana.
Ne demek istiyorsun Yasemin?
Korkut, ben seni çok seviyorum. Ama senin de artık biraz kendini toparlaman gerekiyor.
Şunun şurasında kaç gün oldu? Sen şimdiden bana dayanamıyorsun Yasemin.
Öyle değil. Sadece her kız gibi sevgilimin yetişkin bir insan gibi davranmasını, aklı başında biri olmasını istiyorum ben. Çok mu şey istiyorum?
Hayır Yasemin. Çok şey istemiyorsun. Ben seninle olabilmek için her şeyi göze aldım. Gerekirse senin istediğin gibi biri de olabilirim.
Canım benim.
Yalnız bir kalbi düşünürmüş. Ah sen üzgün, ah ben üzgün. O da üzgün, yapma, herkes de üzgün. Ah sen üzgün.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.